Merhaba değerli izleyicilerimiz, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz dil ve konuşma terapisti Eylem Berfin İnan. Merhaba Berfin Hocam, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Bugün biraz kekemelikten bahsedelim. Kekemelik neden oluşur?
Kekemeliğin bilinen bir sebebi yok. Kekeme çocuklar, kekeme bireyler genetik bir kırılganlıkla, buna dair bir gen aktarımıyla dünyaya geliyorlar. Yani genlerinde var zaten. Sadece hayatlarının belli döneminde belli olaylarla bu tetikleniyor, ortaya çıkıyor ya da çıkmıyor. İşte bir şeyden korktu, kekeme oldu, işte karanlıktan korktu, sesimi yükselttim gibi herhangi birisi ya da aileler kekemeliğin sebebi olamıyorlar maalesef. Genetik bir kırılganlık söz konusu. Bu sadece tetikleyici oluyor. Şiddetini artırıcı, azaltıcı, ortaya çıkarıcı etken oluyor. Yani kekemeliğin bilinen bir sebebi yok.
Peki 14 günde kekemeliğe son diye bir durum var. Sizce bu doğru mu?
Yok, hayır, bu mümkün değil. Bu tamamen insanların parasını almak için, onları kandırmak için yapılmış bir şey diye düşünüyorum. 14 günde kekemeliğin son bulması mümkün değil. Bunun ancak zaten kekemeliğin son bulması mümkün değil. Hayat boyu devam edecek bir şey. Sadece kontrol altına alabiliyoruz, şiddetini azaltabiliyoruz terapilerle ama zaten son bulan bir şey değil. O yüzden mümkün değil.
Peki okul öncesi dönemde terapiye başlanır mı? Tavsiye eder misiniz?
Yani okul öncesi dönem biraz erken oluyor çocuklar okula başlamadan. Zaten çocukların %75'i 2-4 yaş aralığında, 2 ile 4 yaş arasında %75'i kekeme oluyorlar. İşte konuşmalarında farklı takılmalar oluyor, akıcılık bozukluğu oluşuyor konuşurken ama bunların %75'i, %80'i kendiliğinden iyileşiyor. Sorun fark ettirilmediğinde, müdahale edilmediğinde kesin olarak iyileşip iyileşmeyeceğini bilemiyoruz ama belli kriterlerimiz var. Bunlara bakarak işte evet siz terapiye başlamalısınız ya da hayır siz terapiye başlamasanız, beklesek, gözlesek 2-3 ay daha iyi olur diyoruz. Bunlar da işte gelen çocuk kız çocuğuysa kekemeliğin kalıcı olma ihtimali daha düşük. 6 aydan uzun süredir devam etmiyorsa, henüz 6 aydan kısa süredir kekemelik davranışı varsa yine kalıcı olma ihtimali düşük. Ailede bir kekemelik öyküsü yoksa kalıcı olma ihtimali yine düşük. İşte başka dil konuşma becerilerinde konuşması geciktiyse ya da söyleyemediği sesler varsa, başka konuşmasıyla ilgili ekstra bozukluklar varsa kalıcı olma ihtimali yine düşük. Bunun gibi bir sürü faktör var. Bu eleme faktörlerine bakıyoruz. Ona göre işte yani ikinci davranışı var mı mesela çocuğun? İşte takılırken bu takılmalar esnasında gözünü kırpıyor mu? Elini kolunu sallıyor mu? Çok büyük tepkisel bir durumu var mı çocuğun? Eğer çok tepkisel bir çocuksa kalıcı olma ihtimali daha yüksek gibi. Ama kalıcı olma ihtimali düşükse bu eleme faktörlerine baktığımızda o zaman işte bir süre daha bekleyelim, fark ettirmeyelim, bir süre gözleyelim diyoruz. Kendiliğinden geçebiliyor okul öncesi dönemde. Ama okul çağındaysa muhtemelen başlanması daha doğru olur.
Peki kekemelikte nasıl bir terapi uyguluyorsunuz?
Yani kekemelik terapilerinde önce işte Bir nefes egzersizi yaptırıyoruz çocuklara. Daha doğru, daha düzgün, daha dolu nefes alabilmesi için. Daha sonrasında işte belli egzersizlerimiz oluyor. Ya bu kekemeliğin işte boyutuna, şiddetine bağlı olarak terapi yöntemi de değişiyor. Bunu tamamen bireysel karar veriyoruz ama işte kekemeliği şekillendirebiliyoruz. Daha akıcı konuşması için belli teknikler uyguluyoruz gibi böyle. Bu zaten 15 günlük bir program değil. Yani minimum 2-3 ay sürecek bir program ki bazıları bir yıl boyunca devam ediyorlar mesela. Her biri için farklı oluyor.
Peki aileler böyle bir durumla karşılaştığında neler yapabilirler? Ne tavsiye edersiniz?
Ya öncelikle kekemelik ciddi bir problem. Konuşmanın akıcılığından meydana gelen bir problem. Buna dil ve konuşma terapistleri bölüm mezunu harici hiç kimsenin müdahale etmesini doğru bulmuyorum ve hani çok daha kalıcı, çok daha hasarlı şeylere sebep olabilir bu. O yüzden mümkünse hemen en yakındaki dil konuşma terapistinden değerlendirme alsınlar, ihtiyaç var mı yok mu diye. Onun dışında evde kendileri neler yapabilirler? Yani konuşmaya zaman ayırmaları gerekiyor çocuklarıyla. Onu sabırlı bir şekilde dinlemeleri ve göz kontağını kesmemeleri gerekiyor. Ona işte yavaş konuş, dur, bekle, işte tekrar söyle gibi uyarılarda kesinlikle bulunmamamız gerekiyor. Çocuğun seviyesine uygun bir dil kullanmamız gerekiyor. Çok karmaşık, çok böyle uzun cümlelerle değil de onun yaşına uygun cümlelerle ve konuşma hızımızı biraz yavaşlatmamız gerekiyor. Yani onunla konuşurken anormal bir yavaşlıkta değil ama bir tık konuştuklarından yavaş konuşup işte ona model olmaları gerekiyor. Ama mutlaka çocuğunuzun gözlerinin içine bakıp onun cümlesini tamamlamasını sabırlı bir şekilde bekleyin. Asla konuşmasını tamamlamayın, kelimesini, cümlesini tamamlamayın. Bu gibi şeylere dikkat edebilirler. Onun haricinde yapacakları en iyi şey bir dil konuşma terapistinden değerlendirme almaktır. Bizim kurumumuza da gelebilirler bu noktada. Kurumumuzda 2 tane dil konuşma terapisti var. Biz de değerlendiririz, gerekli yardımı yaparız.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Eğer siz de çocuğunuzda böyle bir durum olduğunu düşünüyorsanız mutlaka kurumlarımıza değerlendirmeye bekliyoruz. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmuyoruz.